Merhaba. Bugün Android uygulamaları bilgisayarımıza nasıl indiririz? Onu yapacağız sizinle birlikte. Öncelikle Android uygulamaları indirebilmemiz için yine bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Bu uygulamanın ismi Bluestacks ve Google'a bunu yazdığımızda Bluestacks indir dediğimizde zaten ilk çıkan onun web sayfası. Tıkladığımızda görüyorsunuz sağ üstte Bluestacks indir diyor ve bunu indiriyoruz. İndirme şu anda başladı. Ve indirdi şu anda uygulamamızı. Çalıştır diyoruz. Yalnız uygulamanın <clears throat> bir indirirken ya da çalıştırırken diyeyim bir püf noktası var. Eğer virüs korumanız aktifse virüs korumanızdan dolayı yükleyemiyor. O yüzden evet, karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Şimdi yükle diyoruz. Virüs korumayı bir süreliğine deaktif edebiliyorsunuz. Yani aktivitesini durdurabiliyorsunuz. Çünkü uygulamayı virüs olarak algılayabiliyor. Bu uygulamayı indirdiğimizde Google Play'de olan, yani Play Store'da olan bütün uygulamaları indirebileceğiz. Zaten biraz sonra göreceksiniz. Play Store açılacak. Direkt telefonunuzdaki aynı Play Store'un aynısı açılacak ve onun arama bölümüne Bluestacks yazdığımızda, pardon, indireceğimiz uygulamayı yazdığımızda o uygulamayı Play Store'da indirir gibi bilgisayarımıza indireceğiz. Yalnız çalıştırırken bu Bluestacks uygulamasını açmamız gerekiyor. Yoksa Bilgisayarımızda çalıştıran bir uygulama gibi çalışmıyor. Bunun aracılığıyla, yani bir aracı bir program bu. Bu olmadan çalışmıyor. Onu bilmeli. Evet. Uygulamamız bu şekilde yüklendi. Şimdi başlatıyor. Ve performans geliştirme diyor. Bunu kapatıyorum. Şimdi karşımıza gördüğünüz gibi Google Play çıktı. Buradan oturum açacağız. Oturum aç'a tıklıyoruz. Bir kez daha oturum aç şeklinde tıklama yapıyoruz. Şimdi geldi. Buraya Gmail adresimi yazıyorum. Ve ileri diyorum. Şimdi telefonum bu şekilde. Önce evet'e, ondan sonra 3 seçeneğine dokunun diyor. Telefonumda bunu gerçekleştireceğim. Google'a kaydettiğim için telefonumu açıyorum ve telefonumda çeşitli rakamlar var. Ben buradaki 3'e tıklıyorum ve bu işlemi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi oturumu açmış oluyorum. Ve kabul ediyorum butonuna tıklıyorum. Play Store şartlarını kabul ediyor musunuz diyor. Kabul ediyorum diyorum. Bilgiler alınıyor. Şimdi Play Store açılacak. Play Store'un arama bölümüne ben şu anda yükleyeceğim uygulama Scratch Junior. Scratch Junior yükleyeceğim. Çünkü Scratch Junior uygulaması benim bilgisayarıma yüklenmiyor. Windows 7 olduğu için bilgisayarıma yükleyemiyorum. Yüklenmesi için de bu uygulamayı, Bluestacks uygulamasını kullanıyorum. Evet. Yedeklemeyi işaretlemiyorum. Diğer diyorum. Kabul et diyorum tekrar. Ve Şimdi açılacak. Evet. Play Store açılıyor. Onu bekliyoruz. Evet. Arama çubuğumuz göründü. Aynı telefonunuzda olan Play Store uygulaması burada da mevcut olmuş oldu. İstediğiniz uygulamayı buradan indiriyorsunuz. Ben dediğim gibi Scratch Junior diyeceğim. Scratch Junior diyorum. Evet. İlk seçenek bu kedili olan. Tıklıyorum. <clears throat> Açılmasını bekliyorum. Ve açıldı. Yükle diyorum. Şimdi bilgisayarıma bunu yükleyecek. Bu yaptığımız işlemler en başından beri söylediğim gibi bilgisayarınızın hızına, internet hızınıza, mesela fiber internetiniz varsa daha hızlı bu işleri yapabilirsiniz. Bizim bölgemizde henüz fiber internet olmadığı için göreceli olarak biraz yavaş kalıyor tabii, fiber internet hızına da bağlı. Fiber internetin de hız çeşitleri var biliyorsunuz. 25'ten başlıyor, 50-100'e kadar gidiyor. Benim internetim 21 megabit hipernet olarak geçiyor. Çok yavaş da değil. Fiber internet kadar hızlı da değil. Gördüğünüz gibi yüklemeye başladı. Tabii ki bu Play Store bilgisayarda olan bir Play Store olduğu için hani telefonunuzda indirdiğiniz uygulama indirdiğiniz gibi olmaz. Yani biraz daha yavaş indiriyor. O da var. Evet. Az kaldı. 93.
Şimdi yüklenecek. Ben size programın nasıl açıldığını göstereceğim. 99 oldu. Bitmek üzere. Biraz sonra masa üstüme bu programın, uygulamanın simgesi atılacak. Masa üstünde çıkacak yani. Dediğim gibi buradan oyunları, Play Store'da olan oyunları, uygulamaları hepsini de indirme imkanına sahipsiniz. Ben tabii hepsini yüzlerce, binlerce uygulama var. Hepsini deneme şansına sahip olmadım ama Scratch Junior gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Aynı <clears throat> telefonunuza, tabletinize kurduğunuz uygulama gibi bilgisayardan da çalıştırabiliyorsunuz. Evet, şu anda yükleme bitti. Son ayarlarını yapıyor. Ayarları yaptıktan sonra uygulamayı açacak. Evet. Gördüğünüz gibi masa üstümüze de geldi simgesi. Burada da aç diyor. Açabiliyoruz da telefonumuzda aynı olduğu gibi. Buradan da tıklayıp açabiliriz. Artık bilgisayarımızdaki simgeye tıklayıp da o şekilde açabiliriz. Aynı telefonda olduğu gibi, tablette olduğu gibi bu izinleri vermemiz gerekiyor. Ve izinleri veriyoruz. Sonra Scratch Junior'ın okul, ev, diğer yerde nerede çalıştıracaksınız? Biz ev diyoruz. Tekrar ev simgesine tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Scratch Junior'ın ana sayfası açıldı. Projeleri eklemek istersek buradan proje ekle artıya basıyoruz ve proje ekleyebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Scratch Junior'ın sayfası açıldı. Buradan mesela gördüğünüz gibi gayet Güzel bir şekilde çalışıyor. Buradan istediğimiz gibi kodlama işlemlerini yapabiliyoruz. Evet. Ve basınca arka plan ekleyebiliyoruz. Arka planı seçip çift tıklayıp oraya geliyor. İstersek buradan kukla ekleyebiliyoruz. Artıya basıp kuklalarımız çıkıyor gibi. Evet. Gibi aynı tabletimizde, telefonumuzda nasılsa burada da aynısını yapabiliyoruz. Umarım sizin için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.